İyi günler. Ee, Beyazşehir'de bir yaralı ebabil kuşu var. Onun için aradım. Tamam, teşekkür ederim.
Çözüm merkezimize bir yaralı ebabil kuşu e, ihbarı düştü. Adresi veriyorum. Hızlı bir şekilde oraya intikal edelim.
Anlaşıldı şefim, hemen geçiyorum.
Farkındayız. Eşrefi mahluk olan, yaratılmışın en şereflisi olan insana hizmet ettiğimizin farkındayız. Ama bunun yanında insana hizmet ederken bizimle birlikte çevreyi paylaştığımız, tabiatı paylaştığımız, Allah'ın can vermiş olduğu bütün mahlukata da gene Allah'ın şefkat nazarıyla onlara bakabilmenin de yaklaşım içerisindeyiz. Bu noktada Küçük Dostlar Ambulansı diye başlatmış olduğumuz şehrimizde ilk olan şu gün şu an için hem şehrimizde hem Türkiye'de onlarca örneğinin de olduğu güzel bir uygulamayı başlatmış olmanın da gururunu yaşıyoruz. Peygamber Efendimizin sahiplenmiş olduğu bir kedisi varmış. Peygamber Efendimizin kedisinin ismi Müezza'ymış. Bir kedi sahibi olan, ismi Müezza olan bir peygamberin ümmeti olarak herhalde bizim de böyle bir mekanı yapmamız herhalde hem ona ümmet olarak yakışırdı hem bu sokak hayvanlarına bir şefkat göstergesi olarak yakışırdı.